Vallahi çok mutluyuz. Şimdi yeni yeni kendime geliyorum. Bugün bazı takımların herhalde bir şampiyonluk kutlamaları varmış. Ama ben bir kere daha Fenerbahçeli olduğum için gurur duyuyorum. Çünkü bu kulüp her zaman dimdik duruşuyla kendini ispatlamış, kendini göstermiş bir kulüp. Bu kulübün de bir parçası olduğum için bir kere daha gurur duyuyorum. Çünkü biz hiçbir zaman yanak okşatmadan şampiyon da olabiliyoruz. Algı yapmıyoruz. Algı yapan bazı kulüpler, işte çocuklar Fenerbahçeli olmuyor diye bir algı var ama bence bugün herkes Fenerbahçe ne kadar büyük bir kulüp olduğunu, dünyanın en büyük kulübü olduğunu gördüğüne inanıyorum ben. Herkes, bütün çocukların da bizi sevdiğini, 50 senede, 100 senede bu kulüp şampiyon olmasa Fenerbahçe büyüktür. Her zaman ne kupa büyüktür ne şampiyonluk büyüktür. O yüzden bir kere daha gurur duyuyorum bu takımın, bu camianın bir parçası olduğum için. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz kaptan.